Güneş kitlenmesi sonrası, dünyayı neler bekliyor? Güneş, eskisi kadar, dünyayı ısıtmıyor ve bu nedenle fırtınalar, aşırı yağışlar ve hava sıcaklığında fark edilir bir düşüş ilk etapta bizi bekliyor ve biz şu an bu durumun içindeyiz. Dünyada, birçok yerde hem fırtına, hem deprem, hem de sel. Peki bundan sonraki aylarda dünyamızı neler bekliyor? İlk aylar, fırtınalar, aşırı yağışlar ve hava düşüklüğü ile başlayacak. Fırtınalar, yağışlar, her zamankinden daha aşırı ve felaket boyutunda olacağı tahmin ediliyor. Sonraki yıllarda ise yaz ayında bile kış kadar soğuk, kış ise daha çetin ve mini buzul çağının başlangıcı olarak güneş kitlenmesi etkisini göstererek devam edecek. İstanbul ve Bursa'da yaşanan fırtına ve aşırı yağışlar bunun etkisinde olduğu düşünüyor.
Bak elektrik direğinin altındayız. Bak gel gidelim diyorum.
Lan dur burada bekle. Nereye gideceksin? Oo, tır yıkıldı lan.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah.
Camlar sallanıyor ya.
Allah göstermesin.
Bak oraya vuruyor.
Allah, hepsi akmaya başladı.
Aksın bir şey olmaz.
Ya halı gidecek, halı.
Tamam, gitmez oraya. Onu, onu tam kapat.